Sizce gelecekte internetin yapı taşı olacak şey nedir? Peki siz hiç N F T diye bir şey duydunuz mu? Günümüzde yaygınlaşan N F T terimi neymiş? Herkesin dilinde dolaşan geleceğin internetinin yapı taşı diye adlandırılan bu yapıyı gelin birlikte inceleyelim. Fiziksel dünyanın neresinde olursak olalım toplanıp özgürce bilgi paylaşabileceğimiz küresel bir ortak alan paylaşıyoruz. bin dokuz yüz doksan ikiden beri birçok değişikliğe uğrayan bu küresel ortak alan yani internet birçok değişikliğe uğradı. Her geçen gün yeniliklere açık bir şekilde gelişen internet giderek daha fazla varsayılan bağlamamız haline geldi. Baktığımızda bugün hepimizin işleri, servetimiz, sosyal ilişkilerimiz, benlik algımız fiziksel bağlamlarımızdan çok dijital bağlamlarımız aracılığıyla yönlendiriliyor. Hal böyleyken internet üzerinden iş yapmak fazlasıyla yaygınlaştı. Peki günümüz internetinde emek vererek yaptığımız işlerinin karşılığını ne ölçüde alabiliyoruz? Ben size söyleyeyim. Çoğu kişi yaptığı işin karşılığını alamıyor. Üstelik bu hizmetlere yüklediğimiz içerik orada sıkışıp kalıyor. Bu hizmetler yalnızca içeriklerden para kazanmakla kalmıyor, aynı zamanda onu kontrol ediyorlar. İşte tüm bunlar N F T'lere kadar gerçekleşti. N F T'ler teknolojik bir atılımdır. Bizi bu bozuk sistemden kurtaracak fırsat olarak oluşturulmuş bir atılım. Basit tanımıyla N F T, herkesin görmesi için blok zincirinde kayıtlı bir sahiplik sertifikasıdır. Yarın gidip bir ev satın aldığınızı düşünün. Sahip olacağınız tapudan hiçbir farkı yok N F T'nin. Ancak bir ev yerine N F T, internetteki bir dosyanın sahipliğini ifade eder. İnternete özgüdür. Dijital alan çok geniş. Sonsuz anlık olana ev sahipliği yapıyor. İşte N F T'lerde bu genişlemeyi yansıtan bir sahiplik sistemi sunar. Ne kadar çok görülür, takdir edilir ve anlaşılırsa değerinin artma olasılığı da o kadar artar. Ekonomik sınırları ortadan kaldıran bu sistemde gümrük yok, döviz yok, uluslararası banka havalesi yok. Mesela çılgınca popüler, anında tanınabilir Nyan Cat videosu on yıl önce internete yüklendiğinden beri yüz milyonlarca görüntülenme topladı. Ve tam da bu öne çıkma nedeniyle bir N F T olarak açık arttırmaya çıkarıldığında üç yüz Ethereum'a satıldı. Bu N F T'nin sahibi Nyan Cat'in beğenilmesine, yeniden paylaşılmasına veya yeniden düzenlenmesine engel olabilir mi? Tabii ki de hayır. Nyan Cat her zaman olduğu gibi internette seyahat etmekte özgür. Şimdi farklı olan şey şu ki Nyan Cat'in popülaritesi artmaya devam ettikçe N F T'nin değeri de kat ve kat artacak. Bilginin tescilli uygulamalar ve platformlar aracılığıyla sunulduğu mevcut internetin aksine N F T'ler taşınabilir. Bir şirketin özel sunucularında yaşamak yerine kişiler arası, açık ve şeffaf, merkezi olmayan bir altyapı üzerinde yaşarlar. Ancak bu karmaşık merkezi olmayan altyapıyı anlamak, N F T'lerin insan deneyimi için nelerin kilidini açtığını anlamak üzere bir ön koşul değil. N F T'ler şimdiden yeni nesil internet öncüleri tarafından kullanılıyor ve önümüzdeki on yılda N F T'ler interneti yeniden ve akıl almaz şekilde yeniden şekillendirecek. Öyleyse geleceğin interneti yapı taşları olarak N F T'ler nasıl görünüyor? Ekonomik platformların Değil yaratıcıların elinde olduğu, fikirlerimizin ve yaratıcılığımızın doğrudan desteklenebileceği, bilginin bedava olabileceği ama aklımızda yaptığımız iş için para aldığımız bir internet olarak görünmekte. İnternetin kat ve kat gelişmesini sağlayan, yapı taşı olarak adlandırdığımız N F T yapısını incelediğimiz bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Video hakkında ve istediğiniz içerikler üzerine de yorum yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.